Sayın Cumhurbaşkanı'nın son kez Cumhurbaşkanı adayı olacağı açıklamasına ne diyorsunuz diye sormuş bir izleyicimiz 2023'te.
Candaş Bey, buna vakit ayıracak vaktimiz yok. Yani son kez olacak çünkü kaybedecek zaten. Ondan sonra vakti de olmayacak.
Çünkü orada da bir tartışma var. Son kez değil aslında, bir önceki kez son kezdi falan diyenler var.
Ha, o şey diyorsun hukuken.
Hı hı.
Ha, hukuki tarafında hukukçuların görüşü net. Bir daha olmaması lazım. Ama hani Türkiye'deki irade, siyasal sürecin hukuka dönük müdahalesi, bunlar tartışılabilir mi bile diyemeyiz. O bakımdan ha, çok ilgilendiriyor mu beni? Açıkçası ilgilendirmiyor. Çünkü hani dedim ya, biz rakibimizi görmezden geliriz ve gerçekten onu düşünmeyiz. Esas olan biz artık bu saatten sonra altılı masa, bizler hepimiz 86 milyon insanımızın alacağı hizmeti konuşmalıyız. Ekonominin düzelmesi, bu yüksek enflasyondan kurtulmak, bu memleketin bütün nimetlerini paylaşmak, güçlü bir demokrasi ülkede var etmek, bir avuç insanın nemalandığı değil, milletçe hak ettiğimiz seviyeye erişmek, eğitimde, adalette, gençliğin geleceğe ümitle bakacağı bir süreci oluşturmak. Çok yapacak iş var ve bütün bunları başaracak güce sahibiz. En büyük gücü bu ülkenin insan kaynağıdır, insanıdır. Gerçekten müthiş yetenekli insan kaynağı var. Her yönüyle ben çok başarılı bir döneme hazır olduğumuzu düşünüyorum. Yani Sayın Cumhurbaşkanı aday olabilir, olamaz. Son kez olur, zaten son kez aday olacak. Bir daha seçilemeyecek. Seçilemeyeceği için bir daha aday olamaz diye düşünüyorum.
Size en çok şey sorusu geliyor. Mülteciler meselesiyle ilgili soru geliyor.
Çok.
Yani şu anda önümdeki soruların %50'si falan mültecilerle ilgili.
En büyük sorun. Candaş Bey, bu konu o kadar...
Şu an İstanbul'da güncel sizdeki rakam ne?
Ya bakın şöyle, bizim rakam <coughs> hesabımız şöyle. Ne yazık ki devletimiz bizimle sağlıklı bilgi kaynak paylaşmıyor. Valiliğe yazdığımız yazılara cevap verilmiyor. Biz bir en son yazdık yazdık, kamuoyuyla bir rakamlar paylaşıldı. Diyoruz ki bizimle tartışın. Ya biz bu şehirde artan her nüfusa su veriyoruz. Artan her nüfusa doğalgaz veriyoruz. Artan her nüfusa çöple ilgili hizmet götürüyoruz. Artan her nüfusa başka hizmetler getiriyoruz. Biz diyoruz ki kişi başı şu kadar yeşil alan hedefliyoruz. Ya bu, yani bahsettiğimiz mesele %3-5 değil ki Candaş Bey. Yani bahsettiğimiz rakam neredeyse %20'ye doğru tırmanmış. Bu olacak iş değil İstanbul'da.
İstanbul'da.
Ve bazı mahallelerde zaten %20'yi aşmış, ikamet izni verilmiyor.
Esenler, Esenyurt falan.
Ya hatırla Allah aşkına, 6-7 yıl önce bu konuya tepki gösterildiğinde biz herkesi kucaklarız. Ya arkadaş, mülteci meselesi nara atarak yönetilmez. Yani mülteci meselesi Avrupa'ya nara atılarak, başka ülkelere nara atılarak yönetilmez. Ciddi bir meseledir. Bu konuda dünyanın farklı deneyimleri var. Bu işi ciddiye ele alın dediğimizde bu işi siyasi şov haline getirenler, kahraman edaları ortaya koyan, ne alakası var? Ne alakası var? İnsanı barındırmak kolay mı?
Çocuğu var, kadını var, erkeği var, genci var, yaşlısı var. Buraya geldiği andan itibaren her konusundan sorumlusun.
Ben yanlış mı anladım başkanım?
İnsani olarak sorumlusun.
İstanbul'un %20'si mi şu anki nüfus?
Ya bakın bizim 15 milyon 856 bin resmi nüfusumuz var. 16 milyon. Yani şu anda %20'ye yaklaşıyor diyorum. Çünkü bizim su faturaları üzerinden baktığımızda 2 milyonun üstünde mülteci var Candaş Bey İstanbul'da. 2 milyonun üzerinde mülteci var. 2 milyon üzeri demek zaten otomatikman %15 demek. %20'ye doğru gidiyor. %20'ye doğru tedbir alınması lazım. Kontrollü olması lazım. Sürecin iyi tariflenmesi lazım. Meselenin yerel yönetimlerle ele alınması lazım. Yerel yönetimlerle beraber tek bir kapısı yok biliyor musunuz mülteci yönetme sürecinin? Tek bir lira bir bütçesi de yok ortak kullandıkları. Yerel yönetimler resmen yok sayılıyor. Koca İstanbul. Niye? Valilik yönetici. Ya kardeşim tabii ki valilik sorumluluğun ana yeridir ama yerelle paylaşacaksınız bunu. O zaman işte bir sürü sıkıntı sizi kapıda bekler. Tabii ki biz tedbirlerimiz var ve bu süreci kontrol altında tutmaya gayret ediyoruz.
Uzun süredir devam eden bir, çünkü çok az zamanımız kaldı ama ben çok kısa bir soru soracağım size. Ama önce şunu soracağım tabii. Şu Taksim Meydanı düzenlenecekti. Bir kısım alan vakıflara verildiği için proje durdu. O kısım ne olacak diye soruyor bir vatandaşımız. Ben bu soru işaretlerini içinde.
Davası sürüyor. Bilirkişi raporu lehimize çıktığını bir bilgi aldık. Şu anda malum Gezi Parkı olan bölge. Tabii biz orada bütüncül bir yarışa çıktık ve çok güzel bir proje çıktı ortaya. Hatta tramvay Atatürk anıtının etrafından geziyor, Gezi Parkı'nı dolaşıyor, geliyor Atatürk Kültür Merkezi'nin önünden tekrar İstiklal'e giriyor. Muazzam yani hem ulaşım açısından hem düzen açısından hem Gezi Parkı'nın kullanılması ama orada bambaşka işler. Efendim Gezi Parkı vakıflara devredildi. Ya olacak iş değil. Galata Kulesi de yanlıştı, burası da yanlıştı. Birçok yanlış var. Ama bu yanlışları da düzelteceğiz. Bu iş siyasi bir sürece oturdu. Yani ne yazık ki bu ortaya koyduğumuz yarışma, emek vesaire bu seçimden sonra hızlıca start alabilir.
Siz İstanbul'da tabii İstanbul'un muhalefetin İstanbul'u kazanmasındaki en büyük pay sizin ve Canan Kaftancıoğlu'nun ve tabii ki diğer ortak partilerin yöneticilerinin, hiç şüphe yok ki. Fakat ben Canan Hanım'la siz pek birbirinizden haz etmiyormuşsunuz gibi hissediyorum.
Yani benim böyle bir şeyim yok. Yani o seviyede düşünecek bir vaktim yok. Yani 16 milyon belediye başkanıyım. Yani benim öyle bir kişisel haz vesaire. Baştan beri biz Canan Hanım'la görevimiz üzerinden işbirliği yaptık. Yani haz etme diye ya da haz etmeme diye bir meseleyi biz tartışmadık. Yani en başından beri kendileri Cumhuriyet Halk Partisi il başkanı, aynı şekilde İYİ Parti il başkanı, çok uyumlu bir süreç yaşadık hep birlikte.
Çok da başarılılar bu arada.
Güzel bir seçim dönemi geçirdik. İstanbul büyük bir şey yaşadı, ne diyelim, bir seferberlik süreci yaşadı. Tabii ki bu işin baş mimarı Genel Başkanım Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Ve muazzam sahip çıkmış ve ittifak değil, gerçekten hani bir partisinin adayı gibi hani en iyi böyle sahiplenilir anlamında Sayın Meral Akşener. Yani çok siyasi kahramanları var. Yani İstanbul'un bütün ilçe başkanları, İstanbul'un milletvekilleri, Türkiye'nin her yerinden gelen milletvekilleri, belediye başkanları, il başkanları vesaire muazzam bir seferberlik yönetildi. Öyle bir haz etmeme gibi bir sorunumuz yok.
Şunun için söylüyorum. Bir dedikodu dolaşıldı ya, sizle ilgili bir şeyler söylemiş, kötü şeyler sözler.
Herkes işini yapıyor.
Siz ona bir cevap verdiniz.
Bakın,
Canan Hanım da yalanladı bunu bu arada. Ama oradaki ton bana böyle bir, ben bir garip hissettim. Seyreden birçok insan da bana katılacaktır.
bakın ya şöyle söyleyeyim, bakın şöyle söyleyeyim. Ben 13 yıldır siyaset yapıyorum partimde. Hatta 14 yıl bitmek üzere. 14 yıla yaklaşmak üzere. Bu süreç içerisinde partimin hiçbir ferdini kamuoyunda tartışmadım, tartıştırmadım. Partimin içerisinde bir yanlış var ise onu direkt kendisiyle muhatap alıp konuşmuşumdur. Muhatap alınmayacak hususlar vardır, muhatabıyla gidip konuşmuşumdur. Anlatabildim mi? O bakımdan bu konunun yeri ve zemini asla burası değildir. Bizim böyle bir gündeme ayıracak vaktimiz de yok, zamanımız da yok. İşimiz belli, gücümüz belli, hedefimiz belli. Yani yazmışlar, yok efendim elini tutmadı, sıkıyor. Hayır kardeşim, gelirken merhabalaştık, el sıkıştık. Dönüşte de uzaktan selamlaştık yani bunda.
O ikinci yüzyıl toplantısında.
Evet yani gelişte elim tokalaştık, yerine oturdu Sayın İl Başkanı. Çıkarken de uzaktan merhabalaştık, bu kadar yani. Öyle bir tavır yok. Milletin uydurması var. İşimiz çok.